Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii 3 gün boyunca Mücevherin Kalbi Van'da Anatolia Jewelry Show'da atıyor. Tabii özellikle fuara renk katan bir stand var. O da Yurtseven Jewelry ve özellikle burada hem cello hem de yan flüt çalan sanatçı arkadaşlarımız da var. Onlar da bize eşlik ediyorlar. Peki bu fikir nereden geldi aklına? Firma sahibi Sayın Emre Yurtsever'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Geçtiğimiz yılda renk katmıştınız organizasyona. Bu yıl da yine renk katıyorsunuz. Özellikle tabii bu yıl enstrümanlar değişmiş galiba. Nereden geldi aklınıza?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Biz müziğin ve kuyumculuğun aynı sanat çatısı altında olduğuna inandığımız için, o şekilde gördüğümüz için, fuarımıza da bir renk katmak için, standımıza renk katmak için böyle bir organizasyon düşündük. Gayet de verimli sonuçlar alıyoruz bu konuda.
Özellikle tabii sizi hep böyle bir hareket içinde görüyoruz. Bir şeyler katıyorsunuz, sektörümüze de büyük katkılarda bulunuyorsunuz. Özellikle standınıza da büyük ilgi gördük. Nasıl gidiyor organizasyon? Standınıza bu ilgi neden?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle biz Anatolia Jewelry Show'a birincisine katıldık ve bu Doğu Pazarı'nda müşteri edindik. Bir yıldır gelip gidiyoruz zaten müşterilerimize. Onlara tabii Ar-Ge'mizi de çok çok iyi geliştirdik, davet ettik. Hepsi de katılım sağlıyor ve onlardan önce, her şeyden önce amacımız yeni müşteri edinmek ve oldukça fazlasıyla da yeni müşteri edindik. İlk günden çok iyi geçti diyebilirim.
Daha çok hangi illerden ve hangi bölgelerden müşteriler geliyor daha çok size?
Şu şekilde bizim Ege pazarımız ve Doğu pazarımız var. Ege pazarımızdan da müşterilerimizle biz bir aile gibi olduğumuz için İzmir'den, Manisa'dan, Çanakkale'den gelen müşterilerimiz oldu. Aydın'dan, Muğla'dan. O bizi çok mutlu etti. Tabii bu tarafta da yine bölgesel anlamda bu bölgede Güneydoğu Anadolu bölgesinden Erzurum, Erzincan, Kars, Iğdır, Van, Ağrı, Malatya'dan müşterilerimiz geldi.
Oldukça geniş bir bölümden müşteriler geldi.
Mutlu olduk.
Oldukça da standınız hareketli. Tabii bu yıl bir de sponsor oldunuz. Önemli bir katkı sağlıyorsunuz Anatolia Jewelry Show'a. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Biz bu bölgelere fuara katılıp müşterilerimizle tanışıp geldik ve ekmek yedik. Biz aynı zamanda ekmeğimizi bölüşüyoruz işte. Nasıl desem size, atölyecisinden, ara toptancısından, mağazacısına kadar ekmeğimizi bölüştüğümüze inandığımız için güzel oldu o anlamda.
Çok teşekkür ediyoruz. Fuara renk kattınız. Özellikle tabii hem sektör adına hem de Anatolia Jewelry Show'a renk kattığınız için ben de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun. Biz teşekkür ederiz.